Yeni bir videodan herkese merhaba kıymetli arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız çok şükür iyiyim ben de. Şu an için her şey yolunda, bir problem yok. Uzun zamandır video çekmiyorum. Yaklaşık 4-5 ay oldu sanırım. Yani aslında videolar çekilir, hatta bol bol video çekilir de ben de hani böyle işe yaramayan, yani işinize yaramayan boş şeyler çekmek istemiyorum dostlar. En azından bilgi verme amaçlı çekmek istiyorum. Onun için de hani bir şey kalmayınca mecburen ara veriyorum. Şu an için tatilden döndüm arkadaşlar. Bayram tatiline gitmiştim. Tatilimi biraz uzun tuttum bu sefer. Memlekete gitmiştim. Bizim araba da yaklaşık bir 20-25 gündür evin önünde yatıyor. Dün gece döndüm. Sabah da kalkar kalkmaz, yani sabah değil öğlene geliyor saat gerçi ama bir arabaya gidip bakayım dedim. <laughs> Yerinde duruyor mu? Hiçbir haber alamıyordum tabii arabadan. Şimdi arabaya doğru gidiyoruz. Tatil demişken de arkadaşlar, bu kamyonculuğun, daha doğrusu kendi işini yapmanın en güzel yönü de bu olsa gerek. Kimseden izin almıyorsun. Kimseye hesap vermiyorsun. Yani istediğin zaman çalışıyorsun. İstemediğin zaman çalışmıyorsun. Evet, bizim aslan da tam olarak şurada yatıyor. Heyecan yaptım sanırım. Uzun zamandır görmemiştim. Benim aküleri falan daha önce çaldıkları için ilk kontrol etmem gereken aküler. Kapağını falan açmamışlar çok şükür. Sağına soluna bir bakalım. Ne diyorduk dostlar? Bu aynen kendi işini yapmanın en güzel yönü bu bence. Tabii çalışmayın demiyorum. Çalışmak elbette güzel, para kazanmak güzel. Ama kimseye hesap vermiyorsun ya, çok tatlı geliyor orası. Bismillah.
Memlekete gideceğiz diye hiç arabanın içini temizlememiştim o zaman. Biraz kirli olabilir. Bismillah diye bir kontağa basalım. Ha yok, daha bence basmadan şu otomatik var. Mazot geri bırakmış olabilir. Biraz otomatiği basalım da. Yani gerçi anlamıyorum ama herhalde böyle bir şeydi. Bu mazot otomatiğine. En azından mazot geri bırakmışsa filtreler tam dolsun. Kış olsa tek marşta çalışmaz ama İnşallah havaları iyi, akülerimiz de yeni. Tek marşla çalışacak diye umuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar. Çok şükür çalıştı. Bir sıkıntımız yok elhamdülillah. Haliyle havalar sıfıra inmiş. Havaların dolmasını bir bekleyeyim. Bir de şu takograf kartını bir takalım.
Kartı, ruhsatı falan hepsini almıştım arkadaşlar. Evde bıraktım onları. Hayırlısıyla bu hafta işimize başlayalım. Havalar yavaştan dolmaya başladı. Geçen 2 hafta pek iş yokmuş. Bu çalışan buradaki arkadaşlar söyledi de. İnşallah kısmetimize bu hafta işler açılır. Uzun zamandır herhangi bir bilgilendirme yapmadım dostlar. Büyük ihtimal yani bu videoda ya da önümüzdeki videoda tekrar kazançlarla ilgili, kamyon piyasası ile ilgili, iş yapılır mı ile ilgili güzel bir video çekmeyi düşünüyorum. Yani tabii bir aksilik çıkmazsa, bir kaza bela yaşamazsak inşallah. Elektrik bir de benim bir tane far yanmıyordu sanırım bir ara da. Diğerleri de dökülmüş olmasın mı acaba? Hepsini şimdiden kontrol edelim de. Hayırlısıyla iş çıkarsa direkt işimize başlayalım. Kısa far yanmıyor. Dökülmüş. Ne diyordum arkadaşlar? Dediğim gibi bu kazançla ilgili, bu iş yapılır mı? Bunlarla ilgili güzel bir video çekeceğim. Hatta ufaktan buradan da bir şeyler söyleyebilirim.
Dostlar, insanın kendi işini yani patron olması kadar güzel bir şey yok. Bu iş yapılır mı, yapılmaz mı diye bence hala söylüyorum. Arabayı ilk aldığım günden bugüne, yani YouTube kanalını açtığım günden bugüne bununla ilgili hep söyledim, hep de söyleyeceğim. Kendi işini yapıyorsun, kamyonculuk yapılır mı diye, yani kamyonculuk yapılır. Bir iki tanıdık olması yeterli. Ama kazançla ilgili net olarak haftaya inşallah kaç sefer yaptım, ne kadar kazandım, hepsini tek tek söyleyeceğim arkadaşlar. Yani pek konuşacak, söyleyecek şu an için, bu video için pek konuşacak, söyleyecek bir şey olmadığı için arkadaşlar kafanızı da pek fazla şişirmek istemiyorum. Bu video bu seferlik yani böyle olsun. Dediğim gibi en kısa sürede gerçekten bu sefer video çekeceğim. Çünkü arayan, soran, merak eden arkadaşlar olmuştu. Şu an için veda etmek durumundayım arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Çok kısa sürede yeni bir videoyla karşınızda olacağım, söz.